Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar.
Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar.
Cumanız mübarek olsun. Buyurun efendim. Ankara'ya selamlar. Buyurun.
Aleykümselam. Hocama bir benim bir sorum var da.
Tabii.
Hocam ben benim annem rahmetli oldu. Annem ölmeden bana bir üç milyar oğlan kardeşime para verdirtmiş.
Evet.
Benim haberim yoktu. Sonradan annem dedi ki kızım o parayı ben verdirttirdim paramdan. O parayı sen kardeşine vermeyeceksin dedi. O arada annem iki üç ay sonra vefat etti. Ondan sonra bir, o parayı benden istemeye kalktılar. Ben de vermedim o parayı. Acaba bunun bir günahı var mıdır?
Anneniz vefat etmeden önce size üç bin lira verdi.
Evet.
Dedi ki bu parayı ben sana hediye ediyorum.
Evet, ben sana veriyorum o parayı dedi. O parayı sen vermeyeceksin kardeşime dedi.
Veriyorum dedi.
Yani vermeyeceksin dedi.
Kardeşlerine verme dedi. Sonra
Benim gelinimiz istiyor. Kardeşim değil de gelinimiz.
ha, sonra anneniz vefat etti. Mevla rahmet eylesin.
Evet.
Ee, kardeşiniz ya da işte yengeniz de haberdar oldu bu durumdan. Şimdi o parayı istiyorlar sizden.
Evet, evet. Yani haberleri var. Zaten haberleri vardı da ben onlardan hani borç aldım diye öyle şey yaptım adı.
Evet.
Hani borç olarak verdiler zannettim.
Hmm.
Sonra annemle konuşunca annem dedi ki kızım o parayı ben sana verdim. Sen o parayı vermeyeceksin onlara. Ben söyleyeceğim onlara dedi.
Hmm.
Ondan sonra da annem vefat etti köyde aniden hani bir vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Kalp krizi geçirmiş.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi o parayı benden istiyorlar ama onu dolar, dolar olarak istiyorlar yani.
Ama onlar siz annenizden borç aldınız diye biliyor anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Evet ya haklı olarak diyorlar ki annem sana borç vermiş. O parada bizim de hakkımız var diyorlar.
Yok, kendileri verdi zaten. Annem oğlan kardeşime söylemiş. O, oğlum biraz dar durumda, biz buna bir üç milyar para vereceğiz. O da çekmiş vermiş. Ama sonra o parayı benden istediler.
Şimdi üç milyardan kastı üç bin lira değil mi? Yani
Üç bin lira tabii tabii üç
Evet, evet.
üç bin lirayı kastediyoruz, evet.
bin lira.
Evet.
Peki kimler istiyor bu paradan hak? Şimdi kimler istiyor?
Benden istiyor işte, gelinimiz istiyor. O parayı yani biz sana borç olarak verdik diyor. Annem onların onlarla kışın onlarla duruyordu, yazın köyde duruyordu. Çünkü onlar annemin parasını onlar yiyordu yani.
Peki e, kaç yıl önce verdi anneniz bu parayı size?
Annem de on iki, on üç, on iki sene ne oldu hocam? on iki sene ne oldu?
on iki sene önce üç bin lira verdi. Şimdi diyorlar ki o parayı dolar e, dolara dövize çevirelim.
Evet, evet.
Orada hakkımız var. Onu o, o, o dolardan bize ver diyorlar. O paradan bize de ver diyorlar.
Evet hocam.
Evet. Peki hocamızı dinleyelim. Bakalım ne diyecek hocam?
Efendim
Sağ olun, teşekkür
Teşekkür ediyoruz. Sağ
bu, bu,
ederim.
olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
bu, bu istemeleri doğru değildir. Annesi vermiş, bu da almış. Ee, ahız kabiz diyoruz. Tamam veriyor, o da alıyor. Ee, kızım bunu ben sana veriyorum. Yani hibe ediyor.
Tabii.
Hibe ediyor. Ee, başkalarının bunda bir hakkı yoktur.
Yok.
Ee, yani ama vaat etse de e, Sırf lafta kalsaydı e o zaman şimdi bunlar bu, bu mirastır. Mirasta bizim de hakkımız var diyebilirdiler. Şimdi miras olmaktan çıkmış, bu bir hibe olmuş.
Doğru.
Hibe olunca veren belli, alan belli. O yüzden yeniden hak iddia etmelerinde doğru değil, haklı değiller.
Peki hocam şunu da sorayım, öğrenmek için soruyorum. Şimdi hibe etmiş, tamam, onu zaten hanımefendi söyledi.
Evet.
Miras değil bu.
Doğru.
Miras parası değil. Ee, kardeşleri öyle biliyormuş. Borç vermiş olsaydı durum ne olurdu? Anne kızına borç vermiş olsaydı.
E, o zaman durum değişik olurdu işte. Miras haklar olurdu bunların, evet.
Miras olurdu o zaman. Evet, o zaman kardeşlerin hakkı olurdu.
Do- doğru.
Evet. Ama öyle değil.
Şimdi öyle değil.
Değil. Evet. Peki. Teşekkür ediyoruz. Ee, Antalya selam ediyor hocam size. İzliyorlarmış. Ee, selamlarını iletiyorlar.
Aleyhisselam efendim.
Ve aleyküm. Sivas'tan izliyorlar. Sivas'a selamlarımızı yollayalım.
Aleyhisselam.
Konya bizi takip ediyor. Konya selamlar. Çanakkale e, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun diyelim. Bir video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Hocam Bursa'dan selamlar. Eşimi iş kazasında kaybettim. Üç tane de yetim çocuğum var. Ee, iş yerine maddi manevi tazminat açtım ve oradan bir miktar para aldım. Bu para helal midir?
E, bu para helaldir, kullanabilirsiniz.
Evet.
Evet. Doğru.
Caizdir, kullanabilir.
E, helaldir, kullanabilirler.
Peki.
Doğru.
WhatsApp hattımıza videolarınızı bekliyoruz. Hatırlatmalarımız var. O hatırlatmaları yapalım. Sevgili izleyenler, bugün dört hediyemiz var. Kalem kağıtlar hazır olsun. Şifreler vereceğiz. üç şifre vereceğiz. Neler hediyelerimiz? Efendim üç sandukalı Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Gördüğünüz gibi. Bu Kur'an-ı Kerim hediyelerimizi İzmir'den Fatma Doğan hayrediyorlar. Mevla hayırlarını kabul buyursun. Farklı renklerde. Ee, bir de namaz seti hediyemiz var. Bu namaz seti hediyemizi de Ankara'dan Mustafa Gür, annesi Asiye Gür adına hayrediyorsun diyelim. Hepsinin yanında hacı annemizin el emeği göz nuru, sepette gördüğünüz bu anneanne babaanne seccadeleri var. Bunlardan da ilave edeceğiz birer tane inşallah. Birinci şifre biraz sonra, bir video sorumuz var. Bakalım izleyicimiz ne sormuş?
Selamun aleyküm hocam.
Aleyh.
Hayırlı cumalarınız olsun. Annem hep namaz kılarken kardeşim annemin hep saçını açıyor ve namazının önüne geçiyor. Annemin namazı kabul olur mu?
Peki bu sorunun cevabını biraz sonra duyalım. Muhterem hocam müsaade buyursanız. Evet, e, hediyelerimiz var. Sorunun cevabı var ama bunlar reklamlardan sonra inşallah ekranlarda olacak. Kısa bir ara rica ediyoruz. Az sonra birlikteyiz.
Aleyküm hocam. Hayırlı cumalarınız olsun. Annem hep namaz kılarken kardeşim annemin hep saçını açıyor ve namazının önüne geçiyor. Annemin namazı kabul olur mu?
Yeniden birlikteyiz sevgili izleyenler. Reklamlardan önce soruldu bu soru hocamıza. Hocam buyurun.
Efendim, eğer anne bir çırpıda bu açılan yeri örterse e, namazına devam. Yok, örtmez de öyle kalırsa ve başın dörtte biri bir rükün eda edinceye kadar, yani üç defa Sübhanallahil azim, Sübhanallahil azim diyecek kadar başın dörtte biri açık kalırsa namaz bozulmuş olur.
Ölçü bu.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Yani bir çırpıda örterse çocuğun açtığı yeri bozulmaz.
Bozulmaz. Bozulma. Hemen aniden düzeltti, namaza devam etti.
Mesele yok. Yani. Öyle. Öyle.
O şekilde olur. Devam edelim. Bir başka video sorumuz var. İzleyelim.
Hocam babaannem üç aylarda oruç tutmuş. Ee, fakat eğer üç aylarda tuttuğumuz oruç için bir kurban kesmezsek o oruç Allah katında kabul olmazmış. Bu doğru mudur? Onu merak ediyoruz.
Bu doğru değildir. Yani üç aylarda oruç tutmuşuz. Bundan dolayı bir kurban kesmek gerekir. Yok, böyle bir şey yok ya.
Öyle bir mecburiyet söz konusu değil.
Böyle bir mecburiyet yok. Evet, evet.
Peki bir başka video sorumuz var. Görelim.
Hayırlı cumalar. Ben bir gün yedi yaşındayım. Kaç yaşında yalan söylersem günahım çıkar?
Kaç yaşında yalan söylersen bana günah yazılır diye soruyor kardeşimiz.
Sevgili kızımız, işte bu yaşlardan itibaren alışmalı. Hiç yalan bizim semtimizde olmamalı. Yani e, ya Resulallah, mümin korkak olabilir mi? Olabilir. Cimri olabilir mi? Olabilir. Ama mümin yalancı olur mu? Hayır, mümin yalancı olmaz.
Olmaz.
İmanla yalan bir arada olmaz. Sevgili kızımız, demek ki bu yaşlardan itibaren e, alışmalıyız ama mükellef olduğu andan itibaren artık amel defteri işlemeye başlar. Yani sevaplara da yazılır, günahlara da yazılır.
Evet.
Yani Allah korusun yalan söylersek o da yazılır.
Evet. Peki.
Ve onun da hesabı sorulur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.